Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Çiko ile beraber. Merhaba Çiko. Çiko! Alo. Ya Çiko şu an ekranda yok. Kayboldu Çiko. İşte bu. Imposter Çiko. Çiko merhaba de ya. Merhaba. Sen Çiko, sen bebek misin Çiko? Niye bebek gibi konuşuyorsun? Evet bebeğim. Küçük bir bebeğim ben. Evet. Çiko bebek gibi konuşma ya. Büyük Çiko, Çiko, büyük Çiko istiyorum. Küçük Çiko istemiyorum. Tamam tamam abi. Ya, Just Çiko da istemiyorum ya. Çiko. Heh, birini buldular Çiko. Abi bizim arkadaş birini öldürmüş. Onu onunkini buldular abi. Abi ben impostor arkadaşımı suçlayacağım abi. Ya insan sana takım arkadaşını satar mı Çiko? Satma arkadaşını Çiko. Ben kendim de kazanırım abi. Takım arkadaşıma ihtiyacım yok abi. Hadi Çiko hadi attır şu an şu birini. Ama arkadaşını değil ya, niye arkadaşını attır? Abi bir ben ondan şüpheleniyorum abi. Ya sen impostersın. Kim nasıl sen kimden şüpheleniyorsun Çiko? Abi. He abi he abi. Ben bizim ben çok kendi takım arkadaşımı satacağım abi. Bir kendim oynayacağım. İyi oyna. Ne yapayım ya? Tövbe estağfurullah. Çiko'ya bak. Adamın adı da Mamaymış ha, bir tane adamın adı. Abi zaman azaldı abi. Görüyorum Çiko. Boş boş dolanırsan azalır tabii. Bir, abi benim impostor arkadaşım gitti abi. Evet, impostor arkadaşını arttırdın Çiko. Mutlu musun şimdi? Kendi başına kimi keseceksin ya? Abi ben yaparım abi, ben kralım abi. Kralçım. Evet, kralsın. Düğmeye bastılar abi. Görüyorum Çiko, görüyorum. Ne oldu diye düğmeye bastılar. Onu bilmiyorum Çiko. Abi şimdi öğreneceğiz abi.
Aa, beni suçluyor abi, ben onu suçladım. Blank. Abi onu suçlayacağım abi. Niye seni suçladı acaba Çiko? Takım arkadaşını sattın diye mi? Olabilir abi. Ama, ama e, nereden bilecek abi benim sattığım, sattığımı takım arkadaşımı? İşte Çiko, ben sana dedim Çiko. Ko. Ko, takım arkadaşını satmayacaktın. Satarsan aha böyle olur. Özür dilerim abi. Bir daha satış yapmayacağım. Yapma zaten. Ya kimseyi kesemedin ha. Abi attımdım takım arkadaşım abi. Ama şimdi benden şüphelenirler mi abi? Şüphelenirler abi. Şüphelenirler abi. Taktı abi abi abi. Abi ben elektrikleri kestim çünkü düğmeye basıyorlar hemen abi. Ben elektriğe gideyim mi abi? Birileri belki yapardı, yapmaya çalışıyordur abi. Herkes yapmaya çalışıyor abi. Abi düğmeye bastılar yine. Ya kardeşim niye düğmeye basıyor bunlar? Abi hep beni suçluyorlar abi. Bu Perfect bana güveniyor abi. Hep beni savunuyor abi. Ben de dokunmayayım abi. He dokunma abi, dokunma. Ya taktı abi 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 abi. Ne abiymiş be.
Abi verdim ortaya işte abi. He ver abi. Kimseyi kesemeden oyunu bitireceksin bu gidişle abi. Çünkü hiç kimseyi öldüremiyorsun abi. Abi ne yapayım abi? Aa, herkes ona verdi abi. Birilerini kes artık. Abi kesemiyorum, hemen düğmeye basıyorum. O zaman düğmenin önünde belki de kimse basmaz. Abi herkese arttırıyorum. Çok güzel kral oynuyorum abi. Abi ben iletişimi kestim abi. Ama kilden çok var daha abi. Herkese kilden sıfırlayacağım abi. Sıfırlayana kadar adamlar düğmeye basıyor. Bu görevi yaptım abi ben. Abi ben bu görevi yapıyorum abi. Yap. Ha, yaptılar sabotajı, tamam evet. Ya kapılar kapandı abi. Beni buraya impostor arkadaşım hapsetti abi. Eder tabi hapis. Abi cooldown'um bir türlü sıfırlamıyor abi. Ben bu görevi yaptım abi. Ha sabotaj oldu abi. Ya taktın abi ha. Panelde indirdim abi. Ben diyeceğim böyle abi. Uzaklaşacağım abi. Abi cooldown süresi niye bu kadar uzun abi? Görev yapıyorlar abi. Kapıda, kapıda iki kişi dikiliyor abi. He abi he. Hep sabotaj yapıyor bizim impostor arkadaş abi. Ben, ben sabotaj yapamıyorum abi. E yap o zaman abi. Sana yapma diyen mi? Ya reportladılar. Abi acaba hangisine voice versem abi? E, e, bence hiç kimseye oy verme. Neden abi? Bana abi demezsen sevinirim. Tamam abi. Tamam abi. Ya, tövbe estağfurullah. Nice mi ki suçluyor? Bu adam da hep self report, reportlayanları suçluyor.
Abi ben ben onu indireceğim abi. Abi biri de mamayı suçluyor. Mama. <laughs> Ke- ne mamasını? Hangi mamayı? Kedi mamasını mı? Evet abi, kedi mamasını suçluyor abi. Kedi maması kedilere çok yararlı. O yüzden de, de bence de, e, o imposter abi, çünkü kedi mamasını suçlayamaz abi. Ben ülke verdim ben abi. He, iyi yaptın abi. Tövbe estağfurullah. Sabahtan beri abi abi. Herkes mamaya verdi. Abi ayıp yaptılar abi. Kedi mama kedi mamasını attırmayacaklardı. Ben de kedi mamasını çok seviyorum abi. Boş boş attırdılar adamı abi. Hı, çok üzgünüm abi. Üzülme üzülme. Vardır onda da bir hayır. Abi deli gibi gidiyorum abi. Kamerada biri var abi. Oğlum sen senin kildanın daha sıfırlamadı. Abi deli gibi hareket etmeye başladım abi. Bozuldu abi. Bir. He abi, he abi. Şu kameradan ya gideceğim abi. Ben burada dolanıyorum böyle abi. Ne bekliyorsun ya? Cellamını bekliyorum abi. Olmak üzere abi. Birisi gelmiyor. Geliyor abi. Kim geliyor? Kimse gelmiyormuş abi. Abi ben kameradakini keseceğim abi. Abi ben bir kişiyi daha... Aha düğmeye bastılar abi. Abi ben bunu suçluyorum abi. Suçlu abi. Ay abi bir beni suçluyor abi. Ne işmek diyeyim abi. Onu suçlayacağım abi. Ya peki niye de kesin ya? Abi şimdi Jumper'ı savunacağım abi. Güven kazanmak için abi. İyi yazdım adam abi. Aspik'i suçluyorum abi.
Eyvah, galiba imposter kazanacak abi. Öyle Crewmate'ler kazanacak abi. He tamam, onu onu suçluyor abi. E, tamam ben bu oyunu yenerim abi. Heh, tamam oyunu kazandık abi. Bir, bir, çok mutluyum abi. Evet Çiko, çak bir beslik ama çakamazsın ki. Ki orada senin elin yok. Elin yoksa nasıl öldürüyorsun bilmiyorum ama her neyse işte bu kadar. Arkadaşlar Çiko ile birlikte Among Us'ta imposter olduk ve oyunu çok rahat kazandık. İkide bir herkesi attırdık ve oyunu kazanmayı başardık. Başka bir macerada görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.